Selam arkadaşlar, ben Uydu ve Hava. Bugün sizlerle Türkiye geneli 7 günlük hava nasıl olacak ondan bahsedeceğim. Dilerseniz yağmurla başlayalım.
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, a moon and you. March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor paradise for two. March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, a moon and you. March winds and April showers make way for happy hours and Maytime, June time, love time and you.
Arkadaşlar yağış nerelerde olacak ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz ki önceki videoda bahsettiğim üzere Karadeniz'in yüksekleri, Doğu Anadolu'nun tamamı ve Güney Anadolu bölgesinde ise kuzeyleri yağışlı olacak demiştik. Ve çoğu yer yağışlı bir gün geçiriyor. Doğu Anadolu bölgesinde kar etkili olurken diğer yerler yağmur, Karadeniz'in yüksekleri kar yağışlı oluyor. Peki batı bölgeler ne durumda ona bakalım. Batıda kuraklık devam ediyor. 24 Aralık ile 27 Aralık arası yağış yok. 27 Aralık Avrupa'dan bir yağışlı sistem geliyor. Peki bu yağışlı sistem ne kadar sürecek ve nerede etkileyecek ondan bahsedeyim. Yağışlı sistem 29 Aralık'a kadar sürecek ve başta İstanbul olmak üzere Ege, Marmara, İç Anadolu'nun batısı ile Batı Karadeniz etkili olacak. Bu yağışlı yüksek rakımlı alanlar kar alma ihtimali var ve dilerseniz kara bakalım. Kar doğuda etkili olmaya devam ediyor. Ta ki 24 Aralık'a kadar. Sonra sistem uzaklaşıyor. Öte yandan batıya gelen yeni yağışlı sistemde sadece yüksek rakımlı alanda da kar etkili olacak. Ama üzülmeyin, Ocak ayı güzel geliyor. Ocak'ta batı bölgeler kar alma olasılığı yüksek. Dilerseniz sıcaklığa bakalım. Sıcaklık doğuda -20'ler görülürken batı kesimler 8 ila 16 derecelerde seyrediyor. Ama üzülmeyin, Ocak'ta hava sıcaklıkları gerileyecek.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes.